Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde kalbur saman içinde, çok iyi anlaşan iki maymun arkadaş varmış. Birinin adı Zıp Zıp, diğerinin adı ise Bıcır'mış. En çok yapmayı sevdikleri şey, bir ağaçtan diğerine atlamak ve bütün gün oyun oynamakmış. Arada bir anlaşmazlık yaşasalar da, genellikle aralarından su sızmazmış. Günlerden bir gün, Zıp Zıp birkaç oyuncağını alıp, Bıcır'ın evine gitmek için yola koyulmuş. Bir ağaçtan diğerine zıplıyor, sanki bir kuş gibi uçarak, arkadaşı Bıcır'ın evine gidiyormuş. Kapıyı çaldığında Bıcır kapıyı açmış ve arkadaşını içeri davet etmiş. Zıp Zıp ve Bıcır oyun oynamak için oyun odasına gitmişler ve başlamışlar oyun oynamaya. Fakat Zıp Zıp hangi oyuncağı eline alsa, Bıcır o oyuncağı hemen onun elinden alıyor ve kendi oynamaya başlıyormuş. Arabayı almış, Bıcır elinden almış, kuleleri almış, Bıcır onu da elinden almış. En sonunda Zıp Zıp dayanamamış, "Bıcır, niye böyle yapıyorsun? Hangi oyuncağını alsam, elimden alıyorsun. Ben gidiyorum, bir daha seninle oyun oynamayacağım," demiş. Bıcır, Zıp Zıp'ın söylediklerini hiç umursamamış ve arkadaşının evden gidişini izlemiş. Zıp Zıp, eve geldiğinde çok üzgünmüş ve olanları annesine anlatmış. Zıp Zıp'ı dinleyen annesi, "Üzülme Zıp Zıpçığım, arkadaşlar arasında böyle şeyler olabilir. Bıcır'a biraz zaman ver, eminim yaptığı yanlışı anlayacak," demiş. Aradan birkaç gün geçince, Zıp Zıp'ın annesi Bıcır'ın annesini çay içmeye çağırmış ve Bıcır da annesi ile birlikte gitmek istemiş.
Bıcır ile annesi, Zıp Zıpların evine geldiğinde, Bıcır kendi evinde arkadaşını üzdüğü için, mahcup bir şekilde oturuyor ve arkadaşına oyun oynamayı teklif edemiyormuş. En sonunda Bıcır'ın annesi, Bıcır'ı alıp Zıp Zıp'ın odasına götürmüş. Küçük maymun Bıcır, arkadaşım, geçen gün bizim evde yaptığım davranış için özür dilerim. Seni oyuncaklarımla oynatmamam hiç doğru bir hareket değildi. Sen bana hiç böyle yapmıyorsun, bütün oyuncaklarını benimle paylaşıyorsun. Bir daha sana böyle davranmayacağım, söz veriyorum, demiş. Zıp Zıp, evet arkadaşım, ben o gün yaptığın davranış için çok üzüldüm, beraber oyuncaklarla oynamayacaksak, bir arada olmamızın ne önemi var? Ama sen hatanı anlamışsın. Hadi gel, oyuncaklarımla beraber oynayalım, demiş. Ve iki arkadaş hiç kavga etmeden, güzelce oyuncaklarla oynamaya devam etmişler. Bir masalın daha sonuna geldik. Başka bir masalda tekrar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.